Pişilerimiz hazır. Siz de aynı benim böyle tarif ettiğim gibi yapın, tadına doyamayacaksınız. Bugün de size bir şey yapacağım. Hamurunu yoğururken aklıma gelmedi. Çekmek yani. Şimdi hamurunu bak şu vaziyette yoğurdum. Bak yavrularım şu elime bak ya edeyim bak. Aha bak görüyorsunuz mu bak. Böyle bu katılıkta olacak bak. Ha, elinizi bırakıyor bak hamur. Ne maya? Bir tatlı, gerçi yoğuracağınızı hamura göre mayanızı kon biliyor musun? Maya yani eşkimesi için mayayı koy. Maya, tuz, su. Başka bir şey yok. O da bu kıvamda da yoğurun güzel, ele yapışmayacak şekilde de şar çırpa çırpa yoğurun. Ondan sonra da bak elimin yağ batırdım. Bu pişinin hamuru böyle cıvık olacak. Katı hamur olmuyor yani yumak alamazsınız. Yumak alınmayacak yavrularım. Ondan sonra bunu da böylece bak elimle koparttım koparttım koydum. Şimdi bak şunu da açtım. Şimdi bak çok elim. Bak şimdi. Şu da patatesim. Bunu da ne yaptım? Bol soğanca kavurdum. Güzelce bak ezdim yavrularım. Bak aha. Görüyorsunuz mu? Bak güzelce ezdim bunu da. Hem patatesli istedi çocuğum, hem de çökelekli istedi. Onu böylece şimdi bunu ne diyorum? Bak böylece ettim ya yavrularım. Bak şöyle kapatıyorum. Şu kenarını da şöylece baskılıyorum. Şöylece baskılıyorum. Tamam böyle cıvık olacak. Ki pişiniz fısır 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 olsun. Her şeyin lezzetli olmasına dikkat edin değil mi? Şimdi bak şuraya da yağımı koydum. Bak bol yağımı koydum. Kızmasını bekliyorum. Yağın kızdığını da bak küçücük bir hamurumdan aldım bak. Şöyle içine koydum bak. Yağ kızmış bak görüyor musunuz mu? Ha, ha tamam. Şimdi elimi yine yağ batırıyorum. Buna un hiç konmayacak. Yağla edeceksiniz. Gördünüz mü? Bak şimdi. Aha da çatalım bak. Çatalla da şöyle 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 delerseniz yavrularım foğul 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 kabarır, iyice olur. Bak şöyle de döndüreceksiniz. Bak görüyor musunuz mu? Bak tersini çevirdim. Oh bak bak. Sesini işitiyorsunuz mu? Dışı böyle çıtır, içi pamuk gibi yumuşak olur bu pişini. Böyle de çeviriyorum, bol yağda olacak. Hı, şimdi bakayım öbür yüzleri, ah, az kalmış yavruları. O yüzünü de şey edeyim. Bak havlu serdim, havlu serdim yavrularım bak. Görüyorsunuz mu kabarmayı? İşte hepsini şimdi böyle edeceğim bak. Şimdi bak bunu da aynı hamur bak. Aynı büyüklükte hamur. Yine böyle açtım bak. Bunu da patatesli ediyorum. Şu ortasına koyuyorum bak patatesi. Ha, şöyle az daha koyuyorum. Bunun patateslisi de pek güzel oluyor biliyor musunuz mu? Şimdi bunu da şöyle yapıyorum bak. Şu uçlarından var ya, şu uçlarından şöyle şöyle şöyle. Bak topluyorum bak şu uçlarından böyle topluyorum topluyorum. Şimdi şu ortasından da bakıştırıyorum şöylece ne? Ha, şimdi bunu böylece ne açıyorum bak. Bu da o kadar güzel oluyor ki bak görüyor musunuz? Bunun da in, incecik oluyor yüzü, içi de pamuk gibi oluyor. Bak bunu da gösterdim. Aha bak. Şimdi bunu da böyle koyacağım bak yavrularım. Pişilerimiz hazır. Siz de aynı benim böyle tarif ettiğim gibi yapın. Tadına doyamayacaksınız. Aha öpüldünüz. Allah'a emanet olun.